Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte, ay çok fazla şey konuştum, neden öyle konuştum. Galaxy slime yapacağız, o zaman hemen başlayalım. Bugün bu videomuzda Barbie'ler yok arkadaşlar. Öncelikle tutkalı döküyoruz.
Arkadaşlar tıraş köpüğünün kapağının içine bakar mısınız?
Şimdi de Selin birazcık tıraş köpüğü dökecek.
Ah.
Öyle ver bana.
Ya.
Sallamadın. Sallayıp da.
Ha doğru. Yine.
Ver Selin, ver. Ah, kalıya geldi.
Dur dur. Bin.
Orada da Selin'in <laughs> çiçekli terliği.
Hayır o benim değil. Elimden gelen bu kadar.
Ver Selin'cim, ver.
Vereceğim.
Selin şu an başka bir tıraş köpüğü bulacak çünkü bundan gelmedi arkadaşlar.
Tıraş.
Gel, <laughs> tıraş köpüğü yok.
Bundan da gelin.
Vay, o tıraş kremi kötü yapıyor.
Biraz bundan. Dur abla.
Ver bakayım.
Yok bundan yok.
Bir mavi olanı getir. <laughs> Arkadaşlar şu an tıraş köpüğümüz kalmamış.
Bir de şurada küçük bir tane var. Bu ne?
Arkadaşlar tıraş köpüğümüz yok. Bir saniye, ben de gidiyorum şu an. Heh, şurada vardır.
Evet arkadaşlar tıraş köpüğü elinde sonunda buldum.
Dururum, bulamadık.
Abla bütün tıraş köpüklerini getiriyorum.
Baloncuk şeklinde çıkıyor.
Bir tane daha var. Bunda çok var. Arkadaşlar böyle bir tane var.
Allah Allah. Ver bakayım şöyle. Arkadaşlar biz en iyisi bir banyoya bakıp gelelim. Belki babamın vardır.
Evet hoşçakal. Evet.
Arkadaşlar geldik, bulduk şükür.
Evet.
Sıkıyorum şimdi. Şükür yani bir dur Selim.
Biraz ben de sıkacağım. Ben de biraz sıkayım ablacığım bozulmadan.
Tamam sen yeter yeter, çok sıktın.
Biraz pufuduk olacak. Burada arkadaşlar yapacağımız slime galaksi.
Evet, onu başta söyledik zaten.
Hı?
Galaxy slime yapacağız arkadaşlar. <laughs>
<laughs>
Oh.
Ne yapıyorsun?
<laughs>
Selin yapma.
Ablacığım kendi önüne alma lütfen.
Şimdi lütfen. Mavi boya döküyorum arkadaşlar. Şimdi birazcık koyu bir mavi yapacağız. O yüzden bayağı döktüm. Yeni slime boyaları sipariş ettik arkadaşlar.
Çok az.
Onlar da gelecek.
Bekle bir dakika.
Böyle her renk var içinde. Kapattım Selin boyayı, biraz daha dök istersen.
Ama çok az döküldü.
Tamam tamam, çok döktün.
Koyu yapacağız.
Tamam yeter.
Ama koyu yaparsak ben böyle dökelim abla.
Ay. Daha dökme yeter.
Bence Galaxy Slime'ın tam renginde oldu. Biraz mavi sim eklemek. Ha. İlk önce jöle.
Şimdi karıştırdık arkadaşlar, çok güzel bir renk oldu. Bu slime benim olur, senin haberin olsun.
Hayır, ikimizin.
Benim.
İkimizin. Bak bol sim atan benim burada.
<laughs> Tek sorun sim mi?
Evet.
Neyse arkadaşlar, ben de birazcık bol bol, hatta birazcık değil. Tamam yeter yeter, çok mavi döktün. Mor sim atıyorum.
Ben de bir
Selin her şeyi elini sokuyor arkadaşlar ya.
açık mavi dökelim.
Sen masanın üstüne neden çıktın sorması ayıptır. Geçsene kameranın arkasına.
Sorması ayıpsa sorma.
<laughs> Sarı dökme. Sarı galaksi rengi değil ki.
Pembe. Olsun, sarı katalım. Yeşil. Her renkten döküyoruz biz.
Selin.
Yeşil değil mi bu ya?
Selin. Kameranın arkasına geçer misin lütfen?
Turuncu da dökeyim mi?
Dökme.
Tamam.
Ya dökme diyorum.
Ta slime'ımız çok güzel oldu. Abla.
Ne?
Yak.
Ne yapıyorsun? Koyu bir mavi olsun ya. Ben de birazcık daha mavi dökeceğim. Bayağı bir mavi döktük ama neyse. Şimdi bu arada biz arkadaşlar bayağı bir sim de döküyoruz zaten, videoda görüyorsunuz.
Kar spreyi dökelim mi?
Aa saçmalama.
Ya çok azıcık dökelim. Değişik olsun ya.
Tamam arkadaşlar, kar spreyle slime yapacağız şimdi. Oh.
Kar mı yağdı? Çok az oldu.
<laughs> Tamam yeter.
Çok güzel oldu. Bence kıvam çok güzel olmuş.
Ay havada çok fazla şeyler uçuştu.
Kar surprise. Ağacımıza da sıkayım. Oh. Ya.
Şimdi jöle ekliyorum arkadaşlar. Fakat jöleyi elimle dökeceğim. Çünkü elimi feda etmek zorundayım bu durum için. Ve bütün jöleyi içine daldırdım. Senin yeter bak, slime'ın kıvamını bozacaksın.
Bilmem. Bilmem, bu benim.
Arkadaşlar şimdi karıştırıyorum. Hiç hoşuma gitmeyen bir sessizlik oldu az önce.
Benim de hiç sessizliğim. Şimdi biraz dökeyim mi? Boraks. Arkadaşlar.
Bak boraks işi benim. Onu kimseye vermem arkadaşlar. Selin'in slime koleksiyonu videosunda gördüğü slime'larımızdan sonra zaten ne kadar kötü bir slimer mı deniyor artık olduğuna imza atmış bulunmakta. Şimdi karıştırıyoruz arkadaşlar ve şu an Selin bana küstü galiba çünkü konuşmuyor.
Biraz sıvı oldu.
Selin masadan iner misin lütfen sen?
Neden?
Boraks döker misin?
Eline de dökeyim.
Arkadaşlar şimdi aynen elime de dök.
Ve getir eline.
Aa, tamam üstüme geldi. Arkadaşlar şimdi elimle yoğurmaya geçtim ben.
Ben bir de deneyebilir miyim?
Yani ama ele çok bulaşıyor şu.
Yok, pek bulaşmadı bana. Çok az şimdi oldu.
Oldu gibi arkadaşlar. Ben çok az silmeye yok Selin.
Pimi de bitirmişsiniz.
Yeter Selin, yeter yeter. Bak insan dilinden anla birazcık. Arkadaşlar eline sıktı. Hayır, onu slime'a katamazsın.
Döktüm.
Allah'ın delisi.
<laughs> Koluma kar. Arkadaşım ben biraz ağacımızı kar spreyi yapacağım.
Ben de şunu şöyle bir topladım.
Kar yağdı.
Arkadaşlar slime'ımız oldu.
Bir bakabilir miyim?
Koparma koparma. Her slime'ı kopar zaten Selin.
Arkadaşlar elime bakar mısınız? Elim kayıp balık Memo gibi oldu.
Memo. <laughs> Nemo olmasın o.
Nemo işte. Nemo onu diyeyim.
Birazcık sert gibi oldu sanki ama fena değil. Arkadaşlar ama ya bunu yaptı şimdi. Yüzüne sim attım arkadaşlar. İyi oldu.
Atmış vallahi.
Arkadaşlar şimdi içine birazcık tıraş köpüğü koyacağım.
Tıraş köpüğünden sonra malzeme dökülür.
Arkadaşlar Selin'den gizli slime yapımı videosu gelecek yakında. Onu da söyleyeyim. Selin
Tatlı gibi oldu.
Selin.
<laughs>
Arkadaşlar ya ben bu kızla yaşayamıyorum yani. Dünyanın en zor şeylerinden birisi yani. Sizin de böyle bir kardeşiniz varsa Allah hepinize kolaylıklar <laughs> versin. Aa, arkadaşlar senin kafanı keserim işaret yapıyor bana kamera.
O da bana.
<laughs> Ay neyse şu an yoğuruyorum ve birazcık kötü yaptım galiba <laughs> slime'ı.
Ben biraz yoğurdum mu hiçbir şey kalmaz. Arkadaşlar benim yoğurduğum parça ve ablamın yoğurduğu.
Benim ellerim tıraş köpüklü çünkü seninkiler değil.
Benimkiler de şimdi. Hı?
Resimle bir şey olmaz ki. Evet, Galaxy slime'ımız oluyor. Birazcık bulutlu oldu sanki. Dökme Selin, gerçekten yeter artık. Ay gözüme slime mı girdi?
Girmedi.
Emin misin?
Eminim.
Baktın mı güzelce bak.
Evet.
Doğruyu söyle yoksa gözüm kör olur vallahi.
Bakayım. Çok kocaman bir parça girmiş.
Yemin et.
Şaka şaka ya.
Ama arkadaşlar korkuttu beni. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Bugün muhteşem ötesi bir Galaxy slime yaptık.
Çok muhteşem gerçekten.
İzlediğiniz için <laughs> teşekkür ederiz.
Üstüne alın.
Abone olmayı unutmayın.
Slime üstüne alın.
Hoşçakalın.